Hemen ardından da bölgedeki en önemli aktörlerden biri Türkiye'ye, Ankara'ya bir ziyaret gerçekleştirecek. Açıklama Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan yapıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın davetine icabetle Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ülkemize bir çalışma ziyareti gerçekleştirecektir denildi ve Ankara'da icra edilecek görüşmelerde Türkiye ile Azerbaycan arasındaki ikili ilişkiler tüm boyutlarıyla gözden geçirilecek, işbirliğinin daha da derinleştirilmesi için atılabilecek adımlar ele alınacaktır denildi. Açıklamada tabii bir de ikili ilişkilerin yanı sıra güncel, bölgesel ve küresel meseleler hakkında fikir teatisinde bulunacağı da öngörülüyor denildi. Evet, Türkiye ve Azerbaycan liderlerinin bir araya gelmesi oldukça önemli, kritik. Çünkü Doğu-Batı ekseninde bir köprü görevi gören Türkiye ve Azerbaycan son yıllarda atmış olduğu adımlarla, büyük projelerle aslında herkesin yakından takip ettiği iki ülke konumunda. Buradaki görüşme, beklentiler baktığımız zaman özellikle Azerbaycan'la Ermenistan arasında devam eden barış süreci ki 2024 yılıyla birlikte somut gelişmeler de artık gelmeye başladı. Nisan ayında ilk anlaşmalar vardı. Aralık ayında aslında bir iyi niyet beyanatı vardı. İki tarafında barışa yönelik atıcı adımlar noktasında samimi olacağı ifade edilmişti. Ve en sonunda dört köyün Gazah'ta iade edilmesi ve sonraki süreçte Temmuz ayına kadar sınırların belirlenmesi. İşte Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a Ermenistan'la devam eden müzakere süreci ki en son Bakü tekliflerini iletmişti. Erivan yönetimi müzakere etmişti ve geçtiğimiz günlerde de Erivan yönetimi bir kez daha üzerine yine eklemeleriyle birlikte Bakü'ye cevabını vermişti. Somut ilerlemeler var. Birçok maddede artık hem fikir olduğunu söyleyebiliriz tarafların. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de bu müzakere sürecinde ve aynı zamanda bununla birlikte devam eden sınırların belirlenmesi sürecinde elde edilen aşamaları, kademeleri de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la paylaşacak. Diğer taraftan iki liderin 3 yıl önce 3+3 formatıyla bir işbirliği arayışı vardı Güney Kafkasya'da. İstikrar için öne sürdükleri bir teklif vardı. Gürcistan'ın da artık sıcak bakmasıyla, İran'ın da bu noktada son dönemde attığı olumlu adımlarla birlikte burada 3+3 işbirliği formatı, bir araya gelinmesi, barış için aranacak zeminler de yine bu noktada görüşülecek. Türkiye ve Azerbaycan tabii enerji ve iletişim ağlarında çok önemli projelere imza atıyorlar. Geçtiğimiz günlerde bir enerji fuarı vardı. Yine bu noktada Şahdeniz'den aktarılan Azerbaycan'ın enerji tedariğini, doğalgaz tedariğini sağlayan firmayla Türkiye'de BOTAŞ arasında 2030'a kadar uzatılan mukavele, birlikte yürütülecek projeler, TANAP'ın kapasitesinin arttırılması ve diğer yandan da karayollarındaki çalışmalar, demir yollarındaki de çalışmalar ki artık sona gelindi Gürcistan üzerinde kapasitenin arttırılması ve ray sistemlerinin birbirine uyumlu hale getirilmesi, buradaki yük taşımasının yeniden başlanması, bunlar önemli noktalar.
İşte Doğu Batı ekseninde bu noktada Türkiye ve Azerbaycan'da yürütülen projeler ve çalışmalar ileriye dönük yapılacak yine işlemlerde burada ele alınacak. Türkiye son aylarda bütün dikkatini Filistin'e verdi. Orada yaşanan zalim saldırılar, savaş suçlarına ve bunun diplomatik ayağına aslında gözünü çevirmiş durumda. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de Mısır'da bir kez daha Filistin devletinin bağımsızlığını, başkentinin Doğu Kudüs'ü olan Filistin'in tanınması gerektiğini ve bu noktada net cümlelerle ifade etmiş ve bu savaş durmalı demişti. İşte burada iki lider de Filistin'deki son duruma ilişkin bir görüş teatisinde bulunacak ve yine diplomatik ayakta Azerbaycan'ın da Türkiye'ye desteği önemli. Burada bu konularda ele alınacak. Azerbaycan Devleti hatırlarsınız COP29 Çerçeve Sözleşmesi 29. Taraflar Konferansı'na ev sahipliği yapacak. 28 Dubai'de olmuştu, 29 Bakü'de olacak ve çok ciddi de bir katılım olacak. Uluslararası en önemli 3 organizasyondan biri Azerbaycan harıl harıl aslında Kasım ayında 2 hafta gerçekleşecek bu projeye, bu konferansa hazırlanıyor. Çok ciddi hazırlıklar var şehirde. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da her zaman Azerbaycan'ın bu noktada çalışmalarında yardımcı olabileceklerini ifade etmişti. Azerbaycan Enerji Bakanı da geçtiğimiz günlerde Türkiye ile çalışmak istediklerini net bir şekilde ifade etmişti. Çok büyük bir hazırlık dediğimiz gibi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da burada hazırlıkları noktasında Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'den bilgi alacak. Türkiye'nin yapabileceği, elinden gelen her türlü desteği verebileceği de net bir şekilde Bakü'ye iletilecek. İki liderin görüşmesi her zaman önemli demiştik. Kasım 2023'te Kazakistan'da 10. Türk Devletleri Teşkilatı zirvesinde bir araya gelmişlerdi. Ve Şubat ayında Azerbaycan'da Cumhurbaşkanlığı seçimleri vardı. Seçimin hemen ardından Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ilk ziyaretini Ankara'ya gerçekleştirmiş. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşmüştü. 4 aylık aranın ardından iki lider tekrar bir araya gelecekler. Yine Ankara'da olacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan daveti üzerine gerçekleşecek ve bir ay sonra da 5-6 Temmuz tarihlerinde de Türk Devletleri Teşkilatı 11. Liderler Zirvesi için bu kez Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Şuşa'ya gelecek diyelim. Bakü'de son notlar bu şekilde, sözü yeniden size bırakalım.
Fatih Avanos'tan aldık bilgileri. İki liderin bir araya gelmesi her zaman önemli olmuştur dedi. İki devlet, bir millet sevgili seyirciler.